A B D açısından etkisi az önce bahsettim. bin dokuz yüz elli yedi yılında Orta Doğu'ya Amerika nüfuz edince ister istemez Kıbrıs'ta nüfus alanı, alanına girdi. Fakat ilginçtir. Amerika Birleşik Devletleri özellikle bin dokuz yüz elli dokuz antlaşmalarını bağımsızlık çerçevesine değerlendirdi. Bağımsız ve tarafsız bir Kıbrıs devletinin kurulması istemiştir ve sağlamıştır. Bu herkesi aslında tatmin eden bir görüştür. Nedir bağımsız ve tarafsız? Hiçbir birliğe, lobi, şey, e, e, uluslararası aktöre, örneğin NATO gibi, örneğin Varşova gibi pakta üye olmayacak. Acaba öyle mi? Türkiye'nin garantör ka- kaç ülkesi var? Üç tane. İngiltere, Türkiye ve Yunanistan. Nereye ait bunlar? NATO üyesi. Üç garantör devlette NATO üyesi ama Kıbrıs kurulan cumhuriyet bağımsız. Dolayısıyla ister istemez bu bağımsızlık Kıb- e, kadük kalıyor. Ne zaman ki Moskova, pardon Makarios bir Ocak bin dokuz yüz altmış dört yılında Kıbrıs'ın bütün kurucu anlaşmalarını feshettiğini ilan ediyor, iş değişiyor. Benim tespit edebildiğim bin dokuz yüz altmış dört bir, altmış yedide iki ve bin dokuz yüz yetmiş dörtte bir tane olmak üzere dört suikast tertiplenmiş. Bunun ikisi E O K, ikisi de Yunan istihbaratı tarafından yapılmıştır. Bana sorarsanız arkasında başka kuvvetler de vardır. En azından dört tane. Niye? Bu sistemi bozduğu için. Soğuk Savaş döneminde Kıbrıs, Amerikan Kıbrıs stratejisinin genel algısı sonuçlarıyla ilgileniyor, sebepleriyle değil. O yüzden genel konjonktür dengesine bakıyor. İkincisi, kesinlikle Rusya gibi hasım güçlerin elinde olmasını istemiyor. Bir üçüncüsü, Kıbrıs'ın mesele çıkartıp Türk-Yunan dengesini bozup NATO'nun Güneydoğu kanadının parçalanmasını veya zedelenmesini istemiyor. Bugünkü konjonktüre baktığımızda Amerika Birleşik Devletleri her ne altın olursa olsun Kıbrıs'ta istikrarlı bir yönetimin kurulması, ister federasyon, ister konfederasyon, iki ayrı devlet, tek devlet için önemli değil. İstikrarlı ve güvenli bir bölge olsun istiyor Kıbrıs ve Doğu Akdeniz. Adada mutlak surette silahsızlandırılmasını ve askersizleştirilmesini istiyor. Niye? Türkiye gibi otuz otuz beş bin kuvvetin adada bulunduğu bir kuvvet oluşumunu istemiyor. Kendi ulusal güçleri açısından da bu tehlikeli. Aynı görüş İsrail tarafından da destekleniyor. İkincisi, adada etnik yapılı bir devletin kurulmasını istemiyor. Yani bir durum olur. Rumların egemen bir devleti hayır istemiyor. Türklerin egemen bir devlet olmasını da istemiyor. İki etnik yapının birleşebileceği bir devlet yapısını istiyor. Böylece siklet düşürmesini sağlayacaktır Kıbrıs ölçeğinde. Ve bana sorarsanız Doğu Akdeniz'deki bu çatışma alanı Amerika Birleşik Devletleri'nin etkinliğini daha da artırıyor.
Ve özellikle hidrokarbon olayından çıkan bir takım tepkime mekanizmalarına en çok istifade eden Amerika Birleşik Devletleri'dir. Diğer devletlerin çoğu da öyledir ama ne zaman bir yerde nüfuz etmesi gerekiyorsa orada kriz çık- çıkmakta. Bu yüzden biz Doğu Akdeniz sistemi içerisinde özellikle Kıbrıs politikalarında Amerika'nın ulusal çıkarlarla çatışarak bir şey yap- yapamayacağımız açık beyan ortadadır. Bu aynı görüş Rum tarafı için de geçerlidir. A B açısından, A B küresel bir güç olma iddiasında olmaya çalışan bir birlik, ben birlik diyorum. E, hatta bazıları birliktelik de diyebilir. Bu da normal bir şeydir. Ama e, bana sorarsanız A B'nin Kıbrıs'ın tamamının alınıp e, Kıbrıs'ın A B sistematiğine tamamen girmesi veya girmemesi veya Kıbrıslı Türklerin kısmen girmesi veya girmemesi konularında ciddi bir entelektüel araştırmanın, tartışmanın yapıldığını inanmıyorum. Genel olarak ideolojik bu mevzuya bakılıyor. Genel olarak iktisaden bakılıyor ve hukuken bakılıyor veya idealize edilerek bakılıyor. Reel olarak bakıldığına ben çok iddia etmiyorum. Ama A B'nin Kıbrıs'a alınmasındaki Hristiyanlık, Türklük, adanın bölünmüşlüğü, hukuk gibi değer manzumelerinden ziyade genel tabir Kıbrıs'ın üyeliğinin stratejik bir karar sonucu olduğuna inanıyorum. Sebeplerim de şu. Birincisi genel sebepler. A B bir deniz kuvvetidir aslında. Üç tarafı denizlere çevrilidir ve uluslararası ticaretini deniz yollarıyla yapmak durumundadır. Ve Kıbrıs da bu deniz yollarından geçiş güzergahların üzerindedir. Dolayısıyla Kıbrıs'ın stratejik olarak kendilerine ait olmasını arzu ederler. İkincisi, dünya ulaşım sistematiği içerisinde Asya, Avrupa, Afrika'yı birleştiren, eklemlendiren bir konumdadır. Ve unutmayın, Akdeniz'de e, dünyada aşağı yukarı seyir sefer sayısı günde on bin gemi dolaşıyordur. Bunun yedi bini, kayıtlarda öyle ifade ediliyor, Akdeniz'den geçmekte. Dolayısıyla Akdeniz'de, Kıbrıs'ta değerlendirdiğimizde ne kadar önemli bir yer olduğunu görmeniz açısından bunu söylemek istiyorum. Bir de adanın enerji kaynaklarını az önce ifade ettiğim, bir de nakil hatlarına nüfuz ettiği içindir. Bu bir. A B'nin iç sistematiğine baktığınızda lütfen dikkatinizi çekerim. Ee, Sertaç Hocam buna çok daha güzel değindi. Ben sadece es geçeceğim. A B Kıbrıs'ı kullanarak Doğu Akdeniz'in egemenlik alanını ilan ediyor. O yüzden adanın A B çerçevesinde alınması, değerlendirilmesi önemlidir. Bunu yaparak Amerika Birleşik Devletleri'nin bin dokuz yüz elli yedi yılından beri nüfuz alanında olduğu Doğu Akdeniz ve Kıbrıs,